Tahmin edin bugün hangi şehrin süper lezzetlerinden bahsedeceğiz? Evet, sucuk ve kaymağı görünce sorum kolaylaşıyor değil mi? Bu arada yemekleri Yemek Sepeti'nden, kaymak ve balı da Yemeksepeti Banabi'den sipariş verdim. Afiyetle yiyeceğiz ama tabii ki videodan sonra. Evet, artık iyice belli oldu. Bugün Afyon'dayız. Aile büyüklerinizden oldukça duymuşsunuzdur. Bu şehre genelde kaplıcaları, termal otelleri için gidilir. Oysa Gaziantep'li olsaydınız ne yerdiniz videosunda bahsetmiştik. İzlemeyenler için buraya linkini bırakıyorum, izleyebilirsiniz. Eminim hatırlarsınız. UNESCO'nun gastronomi dalında seçtiği yaratıcı şehirlerden biri de Afyonkarahisar. Yani buraya sadece kemiklerimiz ısınsın diye termal otellere gitmek hataymış. Sadece kemiklerimiz için değil, midemizin de şölen yapacağı illerimizden biri daha. Eski ismi Akronium. Çoğu ilimiz gibi o da tarihle, medeniyetlerle, kültürlerle yoğrulmuş. Hitit, Frigya, Lidya egemenliği, Persler, Makedonya Kralı, Büyük İskender bile. Sonra Roma İmparatorluğu, Büyük Selçuklu Devleti ve tabii Osmanlı hep bu topraklarda yaşamış. Bunca kültüre ev sahipliği yapmış bir şehrin yemeklerinin düz olmasını beklemek biraz haksızlık olur sanki. Afyon'un konumundan dolayı yazın tatile giderken eminim siz de bu şehirden geçmişsinizdir. İşte bu molalarda sevdiklerimize hediye etmek ya da eve varınca hepsini kendimizin tüketmeye karar verdiği lokumları, sucukları gerçekten çok meşhur. Yani bu şöhreti de hak ediyor çünkü baya baya lezzetli. Hadi kaymaklarından başlayalım. Bir kere manda sütünden yapılıyor. Manda sütü inek sütüne göre çok daha yağlı. Haliyle kaymağı da bir başka. Genelde kahvaltılarda bal ile birlikte tüketiliyor. Biz de öyle tüketeceğiz. Ama kaymağı bu kadar bol ve lezzetli bulmuşken elbette sadece kahvaltı ile mutfaklarını sınırlandırmamışlar. Tatlılara da koyuyorlar, o tamam, aklımıza gelebilecek bir tarif. Ama kaymak Afyon'da pek çok çorba ve yemeğe de ekleniyor. Osmanlı mutfağında da kaymaklı pilav yapılırmış. Böyle sarımsaklı, kaymaklı, tane tane. Vişneli ekmek kadayıfı. Neden vişneli? Çünkü Türkiye'de en kaliteli vişneler Afyonkarahisar'da yetişir. Şerbetini vişnelerden yapıp kadayıfın üstüne döktükleri için de rengi çok sevimli. Üf, arasına böyle manda kaymağı da koyuyorlar ki üzerime atsan oradan bir kilo. <laughs> Sucuk. Aslında Türkler sucuğu Orta Asya'dan beri tüketiyor. Afyonkarahisarlılar bu geleneği markalaştırmışlar sağ olsunlar. Bölgede yetiştirilen hayvanların etinden üretildiği için de sucukları gerçekten çok leziz. Sucuğu sadece ekmek, yumurta, pizza ya da pide içerisinde düşünmeyin. Afyon'da sucuğun döneri, dürümü de yapılıyor. Bir yiyin bakın nasıl mideniz, gözünüz, gönlünüz şenlenecek. Lokumunu da unutmayalım. Kaymağı lokumla birleştiren güzide şehir. Yediniz mi kaymaklı lokum? Müthiş. Fındıklı, fıstıklı, güllü, haşhaşlı, renk renk lokumların her biri muazzam. Bu şehirde lokum yemek için bayramı, seyranı beklemeye hiç gerek yok. İki bayram arası da keyifle yiyebilirsiniz. Çullama köftesi.
Afyonkarahisar'da düğünlerin vazgeçilmez yemeği. Aslında kadın budu köfteye benziyor ama değil. Kıyma, pirinç, yumurta ve yeşillik karıştırılarak yuvarlak top top hazırlanan köfteler önce haşlanıyor. Sonra yumurta ve una bulanarak yağda kızartılıyor. Yapması biraz zahmetli ama kesinlikle değer. Yani düğün yemeği olduğuna göre öyle basit bir tarif olmamalı, değil mi? Kızımızı bir kuru pastaya <laughs> verecek değiliz. Keşkek. Aslında pek çok yörede keşkek yapılıyor, evet. Ama Afyon'da yapılanın özelliği yöreye özgü bir buğday olan göce buğdayından. Yine yöreye ait nohut ile zıpkın kemiği ve etinden yapılması. Zaten UNESCO'da bu keşkeği Şuhut'un tescilli yemeği seçmiş. Şuhut Afyonkarahisar'ın bir ilçesi, bilelim öğrenelim. İlibada sarması. Evet, adı biraz değişik çünkü kendisi labada yaprağına sarılıyor. İstanbullular pek bilmez ama Anadolu'da oldukça yaygın. İşte bu yaprağı çullama köftesinde de kullanılan göce buğdayı ve ince bulgurla sarıyorlar. Piştikten sonra üzerine yoğurt ve salçalı sos. Sonrası sessizlik. Kimse konuşmadan sarmasını midesine indiriyor, sofra sohbeti unutuluyor. Aa, haşhaştan da bahsetmesek olmaz. Yöreye özgü bu bitkiyle çeşit çeşit hamur işleri yapılıyor. Ekmek, çörek, katmer, börek, pide, cızdırma ve tabii tüm lezzetlerin buluştuğu bir çorbaları var ki. Haşhaş ve manda kaymağıyla yapılan haşhaş çorbası. Bükme, en çok pişirilen hamur işi. Yeşil mercimek ve haşhaşla yapılıyor. Çıtır çıtır ağza dağılıyor. Öyle bir dağılıyor ki kendimize gelemiyoruz. Bir de ağzı açık var. Bu da güzel hamur işlerinden biri. Aslında bükme hamurundan yapılıyor ama ağzı açık şekilde ve genelde peynirli. Of, keşke Afyonkarahisarlı ve yemek yapmayı seven bir tanıdığım olsaydı. Bir tane de Gaziantep'li, bir tane de Hataylı. Her gün birine yemeğe giderdim kesin. <laughs> Ama yok. Bir dakika, neden üzülüyorum ki? Yemeksepeti var. Bir tık uzağımda. Bak şimdi çok mutlu oldum. Kendi kendime mideme su serptim. Bir de Yemeksepeti sayfasını ilk açtığımızda çıkan Joker indirimleri var ya, ben çok seviyorum. Hem indirimli hem de yeni tatları keşfetmemi sağlıyor. Çok tatlı değil mi? Tatlı demişken ben artık şu vişneli ekmek kadayıfını yiyeyim ama önce videoyu bitireyim. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.